Merhabalar değerli takipçilerim, kıymetli izleyicilerim. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için buz gibi içinizi serinletecek nefis bir spangle tarifim var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle şöyle karıştırma kabımın içerisine iki tane yumurtamı kırdım. Bir çay bardağı toz şekerimi ilave ettim ve mikserle iyice köpük köpük olup rengi değişip beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Malzememiz çok az olduğu için böyle bir sürahi içerisinde çırpmayı tercih ettim. İyice bembeyaz oluncaya kadar çırpıyoruz yumurtalarımızı. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı un, tepeleme dolu dolu olması gerekiyor. Ve iki yemek kaşığı suyu ilave ettim. bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekliyorum. Ve bir paket hamur kabartma tozunu ekleyip tekrar mikserle iyice çırpıp karıştırıyorum. Bu arada yirmi beş santimlik bir tepsimin içerisine yağlı kağıdımı kestim, yerleştirdim. E, malzememiz çok az olduğu için küçük bir tepsi tercih ettim. İncecik böyle serip, e, fırında pişireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar hemen çırptım. Ve tepsimin içerisine boşaltıyorum. Kıvamını görüyorsunuz, çok koyu kıvamlı olması gerekmiyor. Tepsimi şöyle bir iki yere vurup hava kabarcıklarının çıkmasını sağladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on beş dakika sonra bir kürdan testi yapıp eğer kürdanınızın ucu hala ıslaksa pişmemiş demektir. Yaklaşık bir yirmi dakika içerisinde hemen kekimiz pişiyor zaten. Kekimiz pişmeye bıraktık ve kremamızın hazırlığına geçiyoruz. bir litre sütü tenceremin içerisine aldım. bir su bardağı toz şekeri ilave ettim. iki yemek kaşığı un ekledim. Ve iki yemek kaşığı nişastasını ilave ediyorum. iki yumurta sarısını ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kakaoyu ekledim. Bütün bu malzememi iyice topak kalmayıncaya kadar çırpıyorum. Daha sonra ocağın üzerinde, e, karıştıra karıştıra pişmeye bırakıyorum. Şu şekilde ceylan gözü gibi pıtır pıtır atmaya başladığı zaman kremamız pişmiş demektir. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ilave ettim ve yüz gram çikolatamı şöyle kırıp üzerine ekliyorum. Eğer dilerseniz bitter çikolata da tercih edebilirsiniz. Ben sütlü çikolata tercih ettim ve şöyle hemen zaten içerisinde eriyor. bir iki karıştırıp bekletiyorum. Çikolatasının ve yağının erimesini sağlıyorum. Daha sonra kekimiz pişti. Onu fırından aldım. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Tezgahımın üzerine aldım ve soğumaya bırakıyorum. Soğuması gerekiyor.
Yumuşacık nefis bir kek oldu. Kekimiz soğurken ben hemen kremamızı tekrar bir daha mikserden geçiriyorum. Krema ve çikolatanın iyice birbirine geçmesi için tekrar bir daha mikserden geçirdim ve üzerine bir su bardağı soğuk suyu ilave ettim. Böyle buzlu soğuk su olması gerekiyor. Hatta görüyorsunuz çok soğuduğu için bardağın şeklini almış ama çok incecik sıcak kremanın içerisine daldırdığım zaman çözüldü zaten. Kremamıza yediriyorum. Bu suyu da yine kremamıza yediriyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Kekimiz hafif soğudu. Ben keskin bir bıçak yardımıyla şöyle küçük küpler halinde kesiyorum. Kaselerimizin içerisine üçer dilim bırakacağım. Çok minik yapıyorum onun için. Kekimiz hazır, kremamız hazır. Şöyle bir boşaltma sürahisinin içerisine boşaltıyorum ki kaselerimin kenarlarına bulaştırmadan rahat bir şekilde boşaltabileyim diye. Ben şu şekilde üç dilim aldım ve bardaklarımızın içerisine yerleştiriyorum. Yumuşacık sünger gibi bir keki var. Bu kek tarifini mutlaka bir deneyin, göreceksiniz mükemmel bir sonuç elde ediliyor. Bütün kablarımın alt tabanına üçer dilim bıraktım. Bu malzememde on iki porsiyonluk spangle elde ediyorum. Şöyle üzerine bolca kremamdan boşalttım. Bütün hepsinin üzerini bu şekilde dolduruyorum. Hem yapımı çok kolay, basit, hem tatlı krizlerinize çok iyi gelecek, buz gibi içinizi serinletecek bir spangle tarifi paylaştım bugün sizlerle. Ben şöyle küçük minik kablar tercih ettim. Tek porsiyonluk, hemen tek bitimlik olsun diye. Hem bunların kapakları olduğu için buzdolabında daha kolay bir şekilde saklayabiliyorum. Üzerini streçlemek zorunda kalmıyorum ve spanglelerimizi süslemeye geçiyorum. Üzerine ben şöyle dondurucumda olan vişnelerle süslüyorum. Üçer tane üzerine bırakıyorum. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Çikolata rendeleyebilirsiniz. Fındık, fıstık, ceviz üzerine serpiştirebilirsiniz. Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Dediğim gibi eldeki, evdeki imkanlarla dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Ve üzerine nane yaprağı bırakıyorum. Nefis spanglelerimiz hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Buz gibi soğuduktan sonra, yani dört saat sonrasında sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Şöyle sizlere ikram da etmek istiyorum. Görüyorsunuz keki, kreması mükemmel bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.